Ben yeniden sigaraya başladım. O kadar motivasyon konuşması yap. Hepinizi gaza getir. Of, hayat çok stresli ya. Gerçekten çok zor. Ben sebep değil biliyorum. Ama niye böyle oluyor? Bıraktım demiştim yani, canım istemiyordu çoğunlukla. Arada bir canım istiyordu. Ama çok zorlamıyordu. Yani bile isteye başladım yeniden. Şu an bırakmak da istemiyorum işin garibi. Size bir şeyleri çekip paylaşıp isterdim ki aynı şekilde devam edebileyim ama hayat hep böyle güçlü ve iradeli olduğumuz dönemlerden oluşmuyor. Bazen pes ediyoruz. Bazen başarısız oluyoruz. Bence işin bu kısmını da görmelisiniz, bilmelisiniz. Yapamadıysanız kendinizi kötü hissetmeyin. Ben kötü hissediyorum ama siz hissetmeyin. Zor bir süreçten geçiyorum. Yani çok fazla özele de girmek istemiyorum ama şu anda sağlık dışında, sağlık ve ailem dışında her şey beni çok zorluyor. Maddi manevi. Çalışmaya başladım. Bu yüzden çekim pek yapamıyorum. Eskisi kadar aktif olamıyorum YouTube'da. Ve geçen gün telefonum kırıldı. Şu an yeğenimin telefonuyla çekiyorum bu videoyu da. Teşekkür ederim canım yeğenim. Umuyorum ki en kısa zamanda <laughs> borçlarımı ödeyip şöyle çok güzel bir model telefon alıp, şu an araba çarpmazsa bana, çok mantıklı bir iş yapıyorum gerçekten karşıdan karşıya geçerken. Eğlenceli olurdu ama çarpsaydı yani bayağı bir izlenmesi olurdu bu videonun. Muhtemelen 1000 ya da 2000'de kalır bu. Çarpılmadığım için. <laughs> Olsun, biliyorum. Bir gün buralar değerlenecek ve diyeceksiniz ki biz ilk takipçileriydik.